Merhaba çocuklar. 5. Sınıf İngilizce 1. Dönem 2. Yazılı hazırlık çalışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Bakalım bu dönem neler öğrendik ve öğretmenimiz bize sınavda neler sorabilir? Boşlukları verilen kelimelerle uygun olanıyla doldurunuz. Yukarıda verilenler yer isimleri. Hemen bakalım. Restoran Türkçesiyle birlikte kullanılıyor zaten. Restoran, hospital, hastane, library, kütüphane, sinema, sinema, toy shop sizin en sevdiğiniz yer oyuncak dükkanı ya da oyuncakçı. Hadi yerleştirelim. You read books in the. Read books neydi? Kitap okumak. Sen kitap okursun. Nerede kitap okursunuz gençler? Kitap size hangisini çağrıştırıyor? Tabii ki library. Gitti. You can buy toys. En önemli ipucu kelimeyi verdi. Sen oyuncakları satın alabilirsin. Nereden alırsın? Tabii ki toy shop. O da gitti. Doctors and nurses. İşte anahtar kelimeler. Doktorlar ve hemşireler çalışırlar. Nerede çalışırlar? Hospital. You can have lunch or dinner. Lunch öğle yemeği, dinner akşam yemeği. Anahtar kelimeler. Sen öğle ve akşam yemeğini nerede yersin? Tabii ki restoranda yersin. Ve son olarak you can watch movies. Film izlemek. Nerede izleyeceğiz filmimizde? Sinema. Bu tür şeylerde lütfen belli başlı anahtar kelimeleri takip edersiniz. Cevaplar size kendiliğinden gelir. Verilen cümlelerle resimleri eşleştiriniz. Hadi hemen eşleştirelim. Go to bed, yatağa gitmek ya da biz ona uyumak diyoruz değil mi? Hemen bulalım hangisinde uyumak var? Var, var, var. Ben mi göremedim? Ah buldum, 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 buldum. Hemen biri o görsele yazdım. Brush teeth, dişleri fırçalamak demekti. Hemen onu da yazdım. Get dressed, giyinmek demekti. Onu da buldum. Have a shower, duş almak, banyo yapmak. Hemen onu da bulalım. İşte onu da bulduk. Drink milk, süt içmek. Go to school, okula gitmek. Play football, futbol oynamak. Read a book, kitap okumak. Kitap okumak, şu daha çok kitap okuyor sanki. Bir an kararsız kalmış. Şu ikisi de benziyor ama bu daha çok kitap okuyor. Ve do homework, ödev yapmak. Evet, bakın parmaklarıyla sayıyor. Bu daha çok ödev yapıyor. Have breakfast, kahvaltı yapmak. O da 10. Hadi bir kez daha sayalım. Sizler de bu arada videoyu durdurup notlarınızı alabilirsiniz gerekirse. Go to bed, uyumak. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Get dressed, giyinmek. Have a shower, duş almak ya da yıkanmak. Drink milk, süt içmek. Go to school, okula gitmek. Play football, futbol oynamak. Read a book, kitap okumak. Do homework, ödev yapmak. Have breakfast, kahvaltı yapmak.
Geldim, verilen resmi inceleyip boşluklara between, next to ve opposite yazın diyor. Between hemen yazalım, şöyle gözümüzün önünde bulunsun. Arasında demekti. Next to yanında ya da bitişiğinde demekti. Opposite karşısında demekti. O zaman belli yer isimleri vermiş. Bir Rose Street, yani Gül Caddesi herhalde öyle yorumlayacağız ya da Rose Caddesi var. Buna göre the school, the florist. Bakacağım şeyler sadece ne? Okul ve çiçekçinin konumu. Önce okulu buldum. Önce ondan bahsettiği için okul burada, çiçekçi burada. Birbirlerine nasıl durumdalar çiçekçi ve okul? Karşısında değil mi? Okul çiçekçinin karşısında. Karşısında hangisiydi? Opposite. O zaman hemen yavaşla yerleştirdim. Geldim ikiye, the toy shop. Önce onu buldum. Oyuncakçı. Hemen buldum oyuncakçıyı. The cinema, sinema ve restoran. Sinema ve restoran. Neyin yerine bakıyorum bakın gençler. Önce şunu da yuvarlak içine alayım. İlk söylediğinin yeri önemli bizim için. Buna lütfen dikkat edin. Şu taraftaki çiçekçinin yerini söylemiyor bakın. Okulun yerini. İlk hangisi geliyorsa onun yeri söylenecek. Aynı burada da olacağı gibi. Okulun yerine bakmıştık. Şimdi oyuncakçının yerine bakıyorum. Oyuncak dükkanı sinema ve restoranın arasında. O zaman hangi ifadeyi kullanacağım? Between. Geldim buna, the stationery, hemen bulayım stationery, yuvarlak içine aldım. Sizler de sınavda bunu yapabilirsiniz. İlk söylenenin altını çizin, sonra haritadan yuvarlak içine alın. Çünkü yuvarlak içine aldığımın yeri benim için önemli. Is the supermarket. Süpermarkete bakıyorum. Süpermarketin neresinde? Yanında, bitişiğinde. Neyi kullanacağım o zaman? Next to. Anlaştık. Harita okumak aslında çok eğlenceli, çok da kolay ama ufak yanlışlara düşmemek şartıyla. Geldim bir diğerine, koyu yazılan fiillerden doğru olanı yuvarlak içine alınız. En sevdiğim konu simple present tense. Sınavda da %100, yani %90 bile demiyorum, %100 çıkacak bir bölüm. Hemen hatırlayalım ve kuralı ben her zaman öğrencilerime de böyle yazdırıyorum, size de yazdırayım. Böyle bir bölüm çıktı. Baktınız bunun present tense olduğunu da anladınız. Hemen kuralı yazıyorum. Özneleri iki gruba ayırırdım. I, you, we, they ve çoğul özneler. Örneğin students, değil mi? Diğer grubum he, she, it ve tekil özneler. Örneğin tek bir kişinin adı yazıldıysa Ayşe gibi ya da a student gibi bir ifade ise ben özneleri bu iki gruba ayırdıktan sonra diyordum ki simple present tense'te birinci grubum fiili hiçbir ek almaz. İkinci grubumun fiili S takısı alır.
Hatırladık mı? Bakıyorum olumsuz bir ifade var mı? Yok. Ama yine de hatırlamak adına da söyleyelim. Eğer olumsuz bir soruysa I, you, we, they ve çoğul özne grubu olumsuzu don't'la yapar. He, she, it ve tekil grubu olumsuzu doesn't'la yapar. Bu kuralı her sınavda yazarsanız bölümüne uygun şekilde sanki defterden bakıyormuşçasına rahat ve doğru yaparsınız. O yüzden benim size tavsiyem kuralı hemen yazın. Çünkü diğer soruları yaparken ya da bunu çözmeye dalmışken kuralı unutabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. En mantıklısı bu. Şimdi benim olumsuzda bir işim yok. Çünkü hiç olumsuz cümle vermemiş bakıyorum. O yüzden ben sadece bakacağım iki nokta var. Onları da yuvarlak içine alayım. I, you, we, they'de fiil hiçbir ek almayacak. Şunun anlamı oydu değil mi? Ek almaz. Eğer he, she, ise özne S takısı alır. Bakacağım olay bu. Hadi gelin ne demek istediğimi bir de pratik şekilde bakalım. Linda. Özne benim için önemli. Cümlenin geri kalanına bakmıyorum. Anlama bakmanıza gerek kalmıyor. Linda hangi gruba girer öznelerden? I, you, we, they çoğul mu, he, she, it tekil mi? Bakın Linda kaç kişi olduğu benim için önemli. Kaç kişi? Bir kişi. O zaman bu tekildir. Kişi isimleri tekse tekildir ve bu gruba dahildir. Ve ne yapacağım? Bana ne diyor? S takısı ekleyeceksin. O zaman swim mi, swims mi? Kural bana S takısı ekle dediği için S getiririm. Anlam hiçbir şekilde aslında değişmiyor ama kural gereği Linda öznesine swims getiriyorum. Tekil olduğu için. İkiye geldim. We brush ya da brushes our teeth. Bu arada bakın cümlenin anlamına bakmadım bile. Gerek kalmadı çünkü. Özneye geldim we. Hemen grubunu buluyorum. Bu zaten bildiğim bir özne. We'ye bakıyorum. Diyor ki ek almaz. O zaman brush mı brushes mı? Bana ek almaz dediğine göre cevabım brush olmalı. I. Hemen öznemi buldum. Hemen grubunu da buldum. I ek almaz diyor. O zaman go mu goes mu? Go. Bakın ne kadar hızlı ve doğru ilerliyoruz. 4. Ali. Kişi ismi. Buna şöyle de düşünebilirsiniz. Ali, he diyebilirsiniz. Grubunu bulabilirsiniz. Ya da bazen yabancı isimler çıkıyor. Kafanız karışabiliyor. Onun için ben diyorum ki kişi ismi. Bir tane mi? Bir. Ali tek bir kişi burada. Tekil. Tekilse kuralım diyor ki S takısı getir. Do mu does mı gelecek o zaman? Ek alması gerektiği için, yani S takısı alması gerektiği için does. My mother, benim annem. Kaç kişi benim annem? Bir kişi, tek. Tekilse ne yapıyordum? S takısı getiriyordum. Cook mu cooks mu? Cooks. S takısı geldi. Tom and Bill. Tom ve Bill kişi ismi doğru ama kaç kişi var? Tom ve Bill dediğine göre, and'le bağladığına göre iki kişi var değil mi?
Yani artık tekil değil, çoğul. Çoğulsa ne yapıyorum? Ek almaz diyorum. O zaman S takısı alamayacağı için cevabım like. The dog. Köpek. Kaç tane köpekten bahsediyor? Dogs deseydi çoğuldu ama dog dediğine göre bir köpekten bahsediyor. İsterseniz bunu it gibi de düşünebilirsiniz, değil mi? Hayvanlar için kullandım. Ama kafanızı karıştırmamak adına kaç tane? Bir tane. Tek. Tekil. Tekillerde ne yapıyordum? S takısı getiriyordum. O zaman doğru cevabım sleeps. They. Hemen bulayım grubunu. Bu zaten var olan they buldum. Diyor ki ek almaz. O zaman S takısı alamayacağına göre cevabım drink. Bakın hem daha hızlı yaptım hem de doğru yaptım. Anlamına bakmama gerek bile kalmadı. Geldim bir diğerine. Sorulara uygun cevap ile eşleştiriniz. Hadi hemen eşleştirelim. Diyor ki what is your name? Adın ne? Hadi bulalım. My name is Kevin. Siz artık bu soruyu çok rahat cevaplandırabiliyorsunuz zaten. Are you Japanese? Bakın bu bir yes no sorusu değil mi? Are'la başlamış. Sen Japon musun diye sormuş sana. Sen de ne diyeceksin? Evet ya da hayır diye cevap vermen lazım. Bakalım. O zaman şu değildir. Hayır, ben yapamam. Bakın can'le soru sorulsaydı can't'la cevap verebilirdim. Ama sorum are'la sorulmuş. O zaman ben ona uygun bir cevap bulmalıyım. Bakın yes'te de aynı şekilde. Zaten o gerçi özne tutmuyor. You, she. Bakın E'ye geldim. No, I am not. Hayır değilim. I am French. Ben Fransızım değil mi? Tam uygun bir cevap oldu. 3'e geldim. What is this? Bu ne? Hemen cevap burada bağırıyor. This is a pencil. Bu bir kalem. Geldim buraya. Kendi soru. Bakın hangi yapıyla soru soruluyorsa eşleştirmede o yapıyı gözünüz aramalı. Bu birinci ipucu. İkinci ipucuysa özne. Kime sorulduğu çok önemli. You, sana sorulmuş. Sen bisiklete binebilir misin demiş. Sana sorulduysa cevap verirken ben binebilirim. Yani I kelimesini kullanmalısın. Bunu aklınızda tutun gençler. You ile soru soruluyorsa cevap verilirken mutlaka I ile cevap verilmeli. Çünkü sana soruluyor ve kendi adına cevap veriyorsun. Sen bisiklete binebilir misin? İkisi, birinde evet birinde hayır cevabı gelmiş ama özneye bakıyorum. Birinde she demiş, birinde I. Neydi benim mantığım? Sana sorulduysa cevap sen, yani ben olmalı. O zaman cevabım B. 5'e geldim, yine can'le kullanılmış. Evet, cevap yapısı da onunla. Ama bakın öznem kim? Your sister, senin kız kardeşin. Yani aslında she midir? Değil mi kız kardeş? She, kızlar için kullanıyordum. O zaman cevapta da she aramalı benim gözüm. Onu da bununla eşleştirmiş oldum. Geldim hobi ve oyunları boşluklara doğru şıkkı yazarak mevsimleriyle diyorum, nasıl bir okuma halim varsa <laughs> resimleriyle eşleştiriniz. Camping, kamp yapma. Bunu artık biliyoruz çünkü Türkçesiyle aynı. Hemen görselin altına yazdım. Ride a bike, ezberledik bunları da. Bisiklete binmek demekti. Onu da hemen eşleştirdim. Take photos, fotoğraf çekmek demekti. Bakın o da burada. Onu da eşleştirdim.
Play chess, satranç oynamak demekti. Hadi o da burada, onu da yazdım. Hide and seek, saklambaç oyunuydu. Bakın burada çocuklar saklambaç oynuyorlar. Ve do origami, zaten origami Türkçe'de çok sık ve yaygın kullanılıyor değil mi? Kağıt katlama sanatı için kullanıyoruz. Origami yapmak, onu da bu şekilde eşleştirmiş oldum. Geldim saatlere. Ah, bu saatlerden biz çok çekiyoruz. Siz de aynı şekilde çok çekiyor musunuz bilmiyorum. Hemen bakalım. Saatlerle eşleştirelim. Bazı kalıp ifadeler vardı hatırlarsanız. Zaten sadece 3'ü 4'ünü kullanmış. Birisi çeyrek geçe, çeyrek kala, tam saat ve yarım saatti. Hemen hatırlayalım. 4'ü çeyrek geçiyor. Bulalım ya da şu sıralamayla mı gidelim? Hangisi bizim için daha kolay olur? Sanırım şu sıralamayla gitmek daha kolay olur. It is quarter to six. Quarter to yapısını hatırlayın gençler. Çeyrek var, çeyrek kala demekti. Diyor ki saat 6'ya çeyrek var. 6'ya çeyrek varsa bunun dijital yazım hali 5.45'tir değil mi? Çünkü 15 dakika sonra 6 olacaktır. Yani çeyrek vardır. O zaman cevabımı 5.45 ile eşleştirdim. It is half past 11. Half past buçuk demekti. Saat 11.30. Hemen onu da 11.30 ile eşleştirdim. It is quarter past four. Quarter past çeyrek geçe demekti. 4'ü çeyrek geçiyor. Yani dijital hali 4.15'tir. Onu da eşleştirdim. Ve son olarak en kolayı diyebileceğimiz it is 6 o'clock. Saat tam 8 o'clock tam sayılarda kullanılırdı hatırlayın. Tam 6 diyor. O zaman 6 çift sıfırı da bu şekilde eşleştirmiş oldum. Bir sonrakine geldiğimde artık bitiriyorum yavaş yavaş videomu ve yorum sorumuzu size soruyorum. Bu yorum sorusunu artık alıştınız sizler de ama ne yapıyorsunuz? Yorumlara cevabını yazıyorsunuz. Ben de tek tek bakıp kontrol ediyorum. What is your favorite color? Gerçekten merak ediyorum. What's your favorite color? Lütfen bunu yorumlara cevap olarak yazın. Ben de hepsini okuyayım ve like yapmayı unutmayayım. Sizler de lütfen videomu beğeneceğinize eminim. Beğenirseniz lütfen like'larınızı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman.